Sevgili seyirciler, daha beyaz olsun diye günde 3 veya 3'ten fazla dişlerinizi fırçalıyorsanız bir yıl içinde onları kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Uzmanlar uyardı. Dişleri fazla fırçalamak diş minelerini eritiyor. Eriyen mineler dişleri hassaslaştırıp çürümesine neden oluyor. İşte ayrıntılar geliyor ekrana.
Bazı diş macunlarındaki aşındırıcı etkisi bulunan cam partikülleri veya mermer tozu gibi maddeler nedeniyle diş mineleri tahrip olmaktadır.
Eğer dişimizi 3-4 defa ya da 5 defa fırçalıyorsak, daha beyaz olsun istiyorsak bilinenin aksine dişlerimiz daha da sarı olacaktır. Bu kesinlikle böyledir.
Diş fırçanız ister sert olsun ister yumuşak. Fırçalama süresinin uzaması ya da fırçalama sayısının artması mine erozyonuna sebep oluyor.
Dişimin üzerindeki mine inceldiği zaman altta bulunan dentin tabakası daha sarı ve yoğun bir tabakadır. Sapsarı dişlerimizin olmasına neden olacaktır.
Mevcut kullanmış olduğunuz diş macununuzun diş minelerinize zarar verip vermediğini sizler de evinizde test edebilir misiniz? Nasıl mı? Plastik bardak veya eskimiş CD ya da DVD'nin üzerine mevcut kullanmış olduğunuz diş macununuzdan bir miktar alarak hafif bastırmak suretiyle daireler şeklinde bir dakika kadar ovalayınız. Sonuç olarak test etmiş olduğunuz plastik nesnenin yüzeyinin tahrip olup olmadığını göreceksiniz.
Başta baktığınız zaman florda kramplarla başlar, ishaller yapar. Oradan geçtik, oradan geçtik. Florun en önemli şeylerinden bir tanesi kanserlerdir.
Diş macunlarının içindeki sodyum florür tehlike saçıyor.
Diş macunlarında kullanılan sodyum florür nedir?
Sodyum florür hakkında Google'da araştırma yapmanızı tavsiye ederiz.
Evet, bizler de sodyum florür ile ilgili Google'da hemen araştırma yapalım. İnternet web tarayıcısı olan Google'a sodyum florür nedir diye yazıp arattırıyoruz. Sodyum florür ile ilgili çıkan başlıklara tıkladığımızda sodyum florür suda çözülen bir zehirdir. Renksiz, kokusuz ve tatsız olması sebebiyle de fare ve haşere zehirinde kullanılan ve hatta panzehiri olmayan bir zehirdir diye belirtilmektedir. Bir başka yere tıkladığımızda ise sodyum florür diş macunları, gargaralar, bir takım hazır gıdalar, antibiyotikler ve dahası şebeke suyunda karşımıza çıkan florür aslında alüminyum imalat ve nükleer sanayinin atık bir ürünü olarak sodyum florürden başka bir şey değildir diye karşımıza çıkmaktadır.
Yine bir başka web sayfasına baktığımızda sodyum florür 19. yüzyılda yaygın bir deyimle şeytan zehiri olarak bilinen sodyum florür fare zehir olarak kullanılıyordu. Birçok endüstri kolunun atık ürünü olan ve sodyum siliklorit ile birlikte elde edilen florit, özellikle boksitten elde edilen alüminyum üretimi endüstrinin bir atığıdır diye belirtilmektedir. Bir başka web sitesine bakmış olduğumuzda da sodyum florür ile ilgili diş macunlarında korkunç tehlike diye belirtilmektedir. Florida Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre birçok ünlü diş macununda triklosan maddesinin bulunduğu, triklosanın da ana karnındaki bebeğe zarar verdiği belirtilmiştir. Profesör Margaret James, ıslak mendillerde de bulunan triklosan maddesinin ana karnındaki bebeğin yeterli oksijeni almasına engel olduğunu ve bunun da bebeklerin beyinlerinde hasara neden olduğunu belirtmiştir. Triklosanın laboratuvar hayvanlarında karaciğer hasarına neden olduğu belirlenmiştir diye bildirilmektedir. Genellikle internette araştırma yapılırken sözlüklerden yararlanılır. Bizler de ekşi sözlüğe bakarak sodyum florür nedir diye sorguluyoruz. Sodyum florür, günümüz diş macunlarının içerisinde bulunan son derece zararlı zehirdir. Temiz kıyafette figüran diş doktorlarının TV ekranlarından şiddetle tavsiye ettikleri filanca diş macununun ana bileşenlerinden biri olan florid bir zamanlar fare zehiri olarak kullanılıyordu diye ekşi sözlükte yer almaktadır. Bir başka sözcüğe, yani Uludağ sözlüğe bakmış olduğumuzda da sodyum florür hakkında diş macunlarında bulunan kimyasal bir zehir olarak tanımlandığı ve zeka geriliğiyle kansere yol açabileceği için doktorlar tarafından aileler 5-6 yaş öncesi çocuklara diş fırçalatma konusunda uyarılmaktadırlar. Orijinali sodyum floriddir. Bazı yerlerde sonu D ile değil de T ile belirtilerek yazılır. Sodyum florid gibi İngilizce yazılışı da floriddir. Epifiz beyine verdiği zarar hakkında şu makaleden yararlanılmaktadır. Makalemizin internet web adresi de aşağıda belirtilmektedir. Bu makaleye bizler de kısaca bir göz atalım inşallah. Bu makalede de bizler bilimsel olarak yapılan araştırmalara göre sodyum florürün insan sağlığına nedenli zarar verdiği bu makalede detaylı olarak açıklanmıştır. Makale çok uzun olduğundan zaman darlığı nedeniyle makaledeki bilgilerin bir kısmını sizlere aktarmak istiyorum.
Florür, alüminyum üretimi ve nükleer endüstride kullanılan bir gazdır ve kullanımdan yan ürün olarak sodyum florür elde edilir. Sodyum florür öncelikli olarak fare ve böcek zehiri üretiminde kullanılmaktadır ve birçok diş macununun aktif bileşenidir. Ayrıca sodyum florür, Prozac ve sarin sinir gazının temel bileşenleridir diye belirtilmektedir. 2. Nörotoksik sinir hücreleri üzerinde toksik etki gösteren sinir hücrelerini tahrip eden ve IQ'yu azaltan bir etkiye sahiptir. 1995 yılında Dr. Phyllis Mullix'in hayvanlar üzerinde yaptığı deneylerle bu durum ispatlanmıştır. Yine 1998 yılında fareler üzerinde yapılan deneyler sonucunda sularında bir MPPM sodyum florür bulunan farelerin Alzheimer benzeri hafıza rahatsızlıklarına yakalandığı gözlemlenmiştir. 3. Kansere yol açıyor. New Jersey Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı araştırmada suyun florlandığı bölgelerdeki erkek çocuklarında kemik kanserinin 2 ila 7 kat arası daha fazla olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca florürün rahim kanser riskini artırdığına dair de ciddi çalışmalar bulunmaktadır. 4. Doğum kusurları ve fetüs ölümlerine yol açıyor. İngiliz toksikologlarının yapmış olduğu araştırmaya göre su florlanmasında bulunan alanlarda bulunmayan komşulara göre fetüs ölümlerinin %15 daha fazla olduğu gözlemlenmiştir. 5. 2000 yılında yayımlanmış bir çalışmada ise suya florür alaşımları katmanın çocuklarda kandaki kurşun seviyesinin yükselmesine sebep olduğu gösterilmiştir. 2000 ve 2001 yıllarında yapılmış birçok araştırmada florürün eklem iltihapları ve stres kırıkları gibi birçok kemik rahatsızlıklarına sebep olduğu vurgulanmıştır. 7. Florür zehirlenmelerine sebep olduğu, kilit enzimleri inhibe ettiği, tiroid fonksiyonlarını durdurduğuna dair bilimsel yayınlar bulunmaktadır. Kadın Hastalıkları ve Doğum Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Taman Munga'nın 2 yıl önce fareler üzerinde yaptığı deneylerde uygun tekniklerle farelere yüksek dozlu florlu su içirdiklerini, belirli bir süre sonra çiftleştirilen bu hayvanların üreme sistemlerinde tahribatlar meydana geldiğini ve rahimde hücrenin tutulmasını sağlayan doku tabakasının tahrip edildiğini gözlemlediklerini kaydetmiştir. Çok etkili bir zehir olması nedeniyle Nazi esir kamplarında da fluorid kullanılmıştır.